İyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta diliyorum. Suriye Demokratik Güçleri'nin Deyrizor'daki üssü dün gece saldırıya uğradı. Saldırıyı İran milisleri yaptı. Saldırıda SDG'nin verdiği bilgilere göre 6 SDG savaşçısı hayatını kaybetti. Konuyu bu sabah saatlerinde SDG duyurdu. SDG basın merkezinden yapılan açıklamaya göre İran milisleri Deyrizor'da Suriye rejimine ait bölgeden SDG üssüne, SDG'nin Özel Kuvvetler Eğitim Merkezi'ne bir hava saldırısı, bir kamikaze drone'la saldırı düzenlediler ve bu saldırıda 6 SDG'li savaşçı hayatını kaybetti. SDG açıklamasında saldırıdan sorumlu tutulan İran milislerinden bunun hesabının sorulacağı da belirtildi. SDG açıklamasından kısa bir süre sonra SOHR'dan da bir açıklama geldi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de hayatını kaybeden SDG'li sayısının 7'ye yükseldiğini duyurdu. Öyle anlaşılıyor ki yaralılardan biri de hayatını kaybetmişti. SDG'nin elit birlikleri, özel kuvvetleri, oradaki eğitim merkezi ve o eğitim merkezinin olduğu alan zaten El Ömer üssü, Amerikalıların çok büyük bir üssü. Amerikan askerleri orada, onlarla bir eğitim faaliyeti yürütülüyor. Dolayısıyla bu saldırıdan Amerikan askerlerinin etkilenip etkilenmediği de öğrenilemedi. Hayatını kaybeden Amerikan askerleri var mı, yaralı Amerikan askerleri var mı yok mu, o da açıklanmadı. Sorun açıklamasında da bu yok. SDG de bu konuda bir bilgi vermedi. Ancak saldırının çok ağır olduğu anlaşılıyor ve o üste Amerikan askerleriyle SDG özel kuvvetleri birlikte görev yaptıklarına göre Amerikalıların da belki etkilenmiş olması söz konusu olabilir ama dediğim gibi Amerika'dan da henüz bir açıklama gelmedi. Olay çok yeni. Birkaç gün içerisinde öyle zannediyorum detaylı bir açıklama gelecek ve öyle zannediyorum açıklamada hava savunma sistemlerinin neden kullanılmadığına da bir yanıt verilecek. Hatırlayacaksınız, bundan birkaç gün önce Ürdün sınırındaki Kule 22 üssü Amerika'nın saldırıya uğramıştı. Orada da 3 Amerikan askeri hayatını kaybetmişti. 30'un üzerinde Amerikan askeri de yaralanmıştı. Orada o üste, Ürdün sınırındaki üste hava savunma sistemleri var. El Tanaf üssünde ve aynı şekilde yine dün saldırıya uğrayan El Ömer üssünde de hava savunma sistemleri var. Bu sistemlerin niye harekete geçirilmediği sorulmuştu. Ürdün'deki saldırıdan sonra Pentagon'a. Pentagon havada bir Amerikan İHA'sı da olduğu için dost düşman ayrımı yapılamadı ve o yüzden hava savunma sistemleri kullanılamadı demişti. Dünkü saldırıda niye kullanılmadığını da Kürt kamuoyu merak ediyor çünkü onların çocukları ölüyor, ağır bir saldırı. Dolayısıyla bu hava savunma sistemleri meselesinin de öyle zannediyorum ki önümüzdeki günlerde Pentagon'dan, SDG'den yapılan açıklamalarla bir açıklığa kavuşturulacağı, neden kullanılmadığının öğrenileceğini tahmin ediyorum.
Yani Erbil'de de kullanılmamıştı. İran Devrim Muhafızları Ordusu Erbil'e saldırdığı zaman Amerika Birleşik Devletleri hava savunma sistemlerini kullanmamıştı. Orada da Amerikalılar şunu demişlerdi. Saldırı doğrudan bize değil demişlerdi. O yüzden kullanılmadığını belirtmişlerdi. Ama bu saldırı Amerikalıların da olduğu üsse, bir Amerikan üssünü aslında El Ömer üssü, Amerikalıların üssü, dediğim gibi SDG ile birlikte orada faaliyet yürütüyorlar. IŞİD karşıtı mücadelede eğitimler yürütülüyor, takım operasyonlar oradan yürütülüyor. Tehlikeli de bir bölge bu Deyrizor bölgesi. Olay yeni, dediğim gibi olayın ayrıntılarıyla ilgili belki önümüzdeki günlerde daha doyurucu açıklamalar gelecektir. Suriye rejimi biliyorsunuz. Geçen Amerikan savaş uçakları bu Deyrizor'daki Suriye rejimine ait bölgeyi, oradaki milisleri, İran milislerini vurduğunda bir açıklama yapmışlardı. Bu milisler IŞİD'le mücadele ediyor. Amerika'nın onlara saldırısı IŞİD'e destek anlamına geliyor demişti Şam hükümeti. Ben de buna tepki göstermiştim. Buradaki milisler esas olarak SDG ile savaşıyor, SDG'ye saldırıyor demiştim. Dünkü saldırı bunu bir kez daha göstermiş oldu. Saldırıyı da zaten Irak'taki İslami Direniş Örgütü üstlendi. Bu İslami Direniş Örgütü 7 Ekim'den sonra kurulan bir örgüt. Haşdi Şabi'ye bağlı bir örgüt. Kağıt üzerinde bir naylon örgüt. Esas olarak Haşdi Şabi'ye, İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı bir örgüt. Bu 7 Ekim'den sonra Suriye'deki ve Irak'taki Amerikan üslerine, SDG üslerine saldırılar düzenleyen bir örgüt. Bugün bir açıklama yaptı. Bu saldırıyı işte Amerika'nın saldırılarına ve İsrail'in Gazze'deki saldırılarına misilleme olarak gerçekleştirdik dedi. Açıkça da saldırıyı üstlendiler. Amerika'dan bu konuları takip eden bir gazetecinin verdiği bilgiye göre kendi sosyal medyasından duyurdu Charles Lister. O da bu saldırının dördüncü saldırı olduğunu söyledi. Amerika'nın Irak'ta ve Suriye'de Haşdi Şabi'ye ve İran milislerine yaptığı son operasyondan sonra bu dördüncü saldırıdır dedi ve en ağır saldırı budur dedi. Dediğim gibi Amerikalılardan, Pentagon'dan henüz açıklama gelmedi ama ağır bir saldırı olduğu ve SDG'nin canını, Kürtlerin canını yaktığı anlaşılıyor. Hepimizin canı yandı. Bundan birkaç gün önce de zaten Kamışlı'da Türkiye Asayiş'e, İç Güvenlik Güçleri Merkezi'ne bir saldırı düzenlemişti. İran İç Güvenlik Güçleri Merkezi'ne, pardon, Türkiye İç Güvenlik Güçleri Merkezi'ne, İran Özel Kuvvetler Eğitim Merkezi'ne saldırı düzenliyor. Bunlar hep söyleye geldiğimiz gibi yeni dönemde İran'ın ve Türkiye'nin Rojava'ya dönük artan saldırılarının sonuçları olarak gündeme geliyor. Bu iki ülke Rojava'da özerk yönetimin darbelenmesi, SDG'nin darbelenmesi konusunda birlikte planlı, programlı bir düşmanlık faaliyeti yürütüyorlar. Türkiye'nin saldırıları da sürüyor. Türkiye Bu saldırıların devam edeceği mesajını da veriyor. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı dün tekrar konuştu. Yine tehdit etti. Suriye'de, Fırat'ın batısında İranlılar, Suriye rejimi ve Rusya muhatabımız, onlarla görüşüyoruz. Fırat'ın doğusunda ise Amerikalılar, onlarla da görüşüyoruz. Terörle mücadelede tırnak içinde onların deyimiyle terörle mücadeledeki kararlılığımızı ifade ediyoruz ve faaliyetlerimizi yürütüyoruz dedi Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve saldırıların devam edeceği mesajını verdi. Daha öncesinde paylaştığım gibi Putin'le yakın zamanda Türkiye'de yapılacak görüşmede de bu konunun gündeme geleceğini de söyledi. Türkiye'nin hazırlıkları, Türkiye'nin diplomatik hazırlıkları ve askeri saldırıları sürüyor. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı dün yine ayrıca YNK'yi, Süleymaniye'yi de tehdit etti. PKK ile ilişkilerini kesmediği sürece onlara dönük önlemlerimizi artıracağız dedi. Açıkça bir meydan okuma, tehdit, şantaj, her şey vardı bu röportajın içinde. Süleymaniye'den de bugün bir haber geldi. Dün sizinle paylaşmıştım. YNK ve KDP Kerkük'te bir Kürt valinin atanması konusunda uzlaşmışlardı. Kerkük'te bugün de bir toplantı vardı. İl Genel Meclisi üyeleri toplanacaktı. Yeni seçimde kazanan 15 İl Genel Meclis üyesi, bir de kontenjandan atanan azınlıklardan, Keldanilerden bir meclis üyesi var. Onlar bugün toplanacak ve bir vali seçimi yapılacaktı. Kürtlerin dün uzlaşmasından sonra Araplar ve Türkmenler toplantıyı boykot ettiler ve bugünkü toplantıya katılmadılar. Kerkük'ün vali yardımcısı ayın 5'inde, yani bugün için bütün tarafları, kazanan bütün encümen üyelerini toplantıya çağırmıştı. YNK'nin ve KDP'nin encümen üyeleri ile Keldani encümen üyesi, kontenjandan atılan encümen üyesi toplantı için gittiler ama Araplar ve Türkmenler gelmediği için toplantı iptal edildi. İleride bir tarihte yapılıp yapılmayacağı da belli değil. Çünkü öyle anlaşılıyor ki Araplar ve Türkmenler birlikte Kürtlerin bu birleşmesini, Kürtlerin Kerkük'e birlikte bir Kürt vali ataması kararından rahatsızlar. Bunu protesto ediyorlar. Toplantıya katılmamalarının sebebi bu. Tabii ki bunun arkasında yine Bağdat hükümeti ve bölgesel güçlerin olduğunu da söylemek mümkün. Çünkü Türkmenler Türkiye'den bağımsız, oradaki Şii dinamikler İran'dan bağımsız hareket etmiyorlar. Kürt bir vali konusunda Kürtlerin uzlaşması bu gerici damarı, bu bölgesel gerici güçleri harekete geçirmişe benziyor. Neler olacak? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Araplar ve Türkmenler bu boykotu, bu toplantıları protesto etme tavrını sürdürecekler mi, geri mi alacaklar bilinmiyor ama YNK'ler bugün bir açıklama yaptı. Rebbar Taha, YNK İl Genel Meclis üyesi ekibinden, o heyetin sözcüsü, Biz onlarla bir uzlaşma peşindeyiz. Biz uzlaşma istiyoruz. Kerkük'teki herkese hizmet edecek bir valinin seçimi konusunda herkesin görüşünü, herkesin iradesini, beyanını almak istiyoruz. Uzlaşma peşindeyiz. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın, yani Türkmenlerin ve Arapların bir sonraki toplantıya gelmelerini bekliyoruz. Onlarla bir diyalog içerisinde olmayı sürdürmek istiyoruz dedi. Bugünkü kararlarıyla ilgili de farklı bir şey söylemedi. Kararlar onları ilgilendirir, saygı duyuyoruz ama bu sorunun çözümsüz bırakılmasının da doğru olmayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla ilerleyen toplantılara katılmalarını bekliyoruz dedi. Bakalım bir değişiklik olacak mı? Ancak Süleymaniye'deki durum da şimdilik böyle kilitlendi. Türkmenler ve Araplar Kürt bir vali seçiminin yaklaştığını görünce, Kürtler kendi aralarında uzlaşınca bu toplantıyı boykot ettiler. Bir önemli gelişme yine İsrail-Hizbullah meselesinde var. Biliyorsunuz orada da devam eden gelen bir çatışmalı süreç var. Ama bu sürecin İsrail'in Lübnan'a doğru bir kara harekatıyla, bir işgal harekatıyla ileri bir aşamaya taşınacağından endişe ediliyor. Bununla ilgili de bir sürüdür, kaç haftadan beridir temaslar var, tartışmalar var, hazırlıklar var, karşılıklı saldırılar var. İsrailler geçenlerde bir açıklama yapmışlardı. İsrail Savunma Bakanı açık ve net demişti. Hizbullah'la savaştan vazgeçemeyiz. İsrail'in güvenliği bunu gerektiriyor. Dolayısıyla Hizbullah'la savaşa hazırız, gireceğiz demişti. Amerika Başkanı Biden'ın temsilcisi Hochstein bir ay kadar önce Lübnan'da ve İsrail'le temaslar yürütmüştü. Lübnan hükümetinin davetlisi olarak bölgeye gitmişti. Hizbullah'a geri çekilme teklifinde bulunmuştu. Daha sonra Hizbullah bu geri çekilme teklifini reddetmişti. Fakat bugün açıklandı. İsrail Savunma Bakanı Gallant bugün yine Hochstein'le görüşmüş. Biden'ın temsilcisi yine bölgede. Dışişleri Bakanı Blinken de Orta Doğu turuna çıktı. Ama Biden'ın temsilcisi özel olarak Hizbullah meselesiyle ilgili bölgede İsrail Savunma Bakanı ile görüşmüş. Tekrar Beyrut'a geçmiş. Beyrut'la Tel Aviv arasında gidip geliyor Biden'ın danışmanı. İsrail Savunma Bakanı'nın verdiği bilgiye göre, basına yaptığı açıklamaya göre İsrailler diplomatik yollardan sonuç almak konusunda da hazırlar. Hizbullah meselesi çözülsün de diplomatik yollardan çözülsün. İlla ki savaş demiyoruz ama taleplerimiz karşılansın diyor İsrail Savunma Bakanı. İsrail'in talebi de şu: Hizbullah 30 kilometre geri çekilsin. Hizbullah bugüne kadar bu geri çekilmeyi kabul etmedi. Ancak İsrail'le savaşı da göze alamıyor. Bir takım nedenler de var. Lübnan hükümeti de istemiyor. Lübnanlar bu konuda Biden'la yakın temasları var. Aslında Biden'ın temsilcisinin sık sık göndermesi de biraz da Lübnanların Yaklaşan tehlikeye karşı bir takım diplomatik çözüm arama çabalarından kaynaklanıyor. Bu da önemliydi. Hochstein şimdi bölgedeki temaslarını tamamlayıp gidecek. Göreceğiz. İsrail geri çekilecek mi? Çekilse bir türlü, çekilmese bir türlü. Her halükarda, her şart altında İsrail açısından da, Hizbullah açısından da önemli kritik günler var bu Hizbullah-İsrail çatışması bağlamında. Bu temasları da yakından izlemek gerekecek. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı dün yaptığı geniş kapsamlı toplantıda Amerika'yı da eleştirdi. Amerikan saldırıları Amerika'nın bölgede ateşle oynaması anlamına geliyor. Bu ateş yayılır, bütün bölgeyi içine alır endişesi içerisindeyiz. Dolayısıyla bu saldırıların durmasını talep ediyoruz dedi Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Türkiye öyle anlaşılıyor ki İsrail'in Lübnan ve Suriye'ye dönük saldırı hazırlıklarından, operasyon hazırlıklarından ciddi derecede tedirginlik duyuyor. Aynı şekilde İsrail'in Azerbaycan üzerinden de Ürdün'ün üzerinden de bir takım girişimlerde bulunabileceği kaygısını taşıyor. Türkiye'nin hükümetini ve güvenlik kaynaklarına yakın analistleri bunları ifade ediyorlar. Ürdün zaten son operasyonu, Amerikan misilleme operasyonuna katılmıştı. Bir <clears throat> F-16 savaş filosuyla katılmıştı. Iraklar çok tepki göstermişlerdi ama Ürdün resmi olarak bunu üstlenmedi. Fakat aynı şekilde Azerbaycan-İran gerilimi de var. Hatta reisinin Türkiye ziyaretinde konuyu gündeme getirdiği ve Türkiye'nin İsrail'in Azerbaycan'daki faaliyetleri engellenmesi konusunda Türkiye'de bir takım taleplerden bulunduğu ileri sürüldü. Bunlar da Türkiye medyasında tartışılıyor. Böyle bir Türkiye'nin de anlaşıldığı kadarıyla savaşın büyümesine dönük kaygıları var ama Türkiye'nin temel hedefi hep söyle geldiğimiz gibi Kürtler, Kürdistan, Kürtlerin darbelenmesi, Kürtlerin tasfiye edilmesi, askeri olarak onlara işgal girişimleriyle, saldırılarla zarar verilmesi. Türkiye bu hedeflerinden vazgeçmiyor. İran da bu hedeflerinden vazgeçmiyor. Dolayısıyla Kürtlere dönük tehditler de her iki ülkeden dünkü saldırının gösterdiği gibi gelmeye devam ediyor. Bir haber de yine İran'dan İnsan Hakları İzleme Örgütü Hengaw açıkladı. İran'da 17 yıldır tutuklu olan bir Kürt kadın aktivist var. Zeynep Celaliyan. Zeynep Celaliyan, Kürdistan Özgürlük Partisi'nin üyesi olduğu için tutuklanmış 17 yıl önce. Tanınan, bilinen ünlü bir Kürt aktivist. Birçok cezaevinde kaldı. Ağır işkenceler de gördü. Sağlık sorunları var. Hengaw diyor ki artık görme yetisini kaybetmek üzere. Astım var, sindirim sorunu hastalıkları var, böbrek hastalıkları var.
Birçok cezaevine sürgün edildi ve gönderildiği cezaevlerinde hiçbirinde de tedavisi yapılmadı. Sağlık sorunlarının çözümü konusunda tıbbi bir yardım yapılmadı kendisine. İlaçları dahi verilmedi. Tecrit uygulanıyor. Ailesiyle görüşümüne de izin verilmiyor. Hengaw, Zeynep Celaliyan için bir duyarlılık çağrısı yayınladı bugün. O da önemliydi. Dediğim gibi Zeynep Celaliyan aynı şekilde Hengav'ın verdiği bilgilere göre İran'da tutsak, en uzun süreli tutsak olan kadın aktivist. Çok kadın tutuklu var, tutsaklar var İran'da her ulustan. Ancak bu Kürt kadın aktivist onların arasında en uzun süredir, 17 yıldır tutuklu olarak bulunuyor ve deyim yerindeyse günden güne eriyor. Sağlık sorunları günden güne ciddileşiyor. Hengaw buna dikkat çekiyor. Zeynep Celaliyan konusunda kamuoyundan, uluslararası toplumdan bir duyarlılık istiyor. O da önemli. Dolayısıyla bu tür konularda da yapmamız gerekenleri, o seslerin duyurulması konusunda üzerimize düşenleri yapmamız lazım. Hengav'ın açıklamalarını sizlerden de yakın olarak takip etmenizi istiyorum. İdam edilen, işkence edilen, gözaltına alınan, kaçırılan insanlarla ilgili anlık bilgiler veriyorlar. Hengav'ın iyi de bir altyapısı olduğu da anlaşılıyor. Hem Rojhilat Kürdistan'ında hem İran'dan iyi haberler alıyorlar. Dolayısıyla gözünüz kulağınız oradaki insan hakları ihlallerinin, oradaki idamların, oradaki uygulamaların da üzerinde olsun. Son bir haber yine yerel seçimlerle ilgili. Aslında bu konuya pek girmek istemiyorum ama yeni gelişmeler var. Onları da dünkü gelişmelerin devamı olarak sizinle bir paylaşayım istedim. Dün Sırrı Sakık milletvekili, Demin milletvekili, Ağrı milletvekili Sırrı Bey biliyorsunuz uzun soluklu bir Kürt siyasetçisi. 80'lerden beri siyasetin içerisinde. Dün Edirne'ye gitti. Edirne'de tutuklu Kürt siyasetçi, eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la görüştü. Görüştükten sonra kendisi sosyal medya platformundan bunu duyurdu. Selahattin Bey'le görüştüm dedi. Bugün de Medyascope'a konuştu. Medyascope'tan Ferit Aslan'ın sorularını yanıtladı Sayın Sakık. Demirtaş'ın kendisine DEM Parti kimsenin payandası değil. DEM Parti kendini bir toparlamalı. Genel seçimlerde yaşadığı kayıpları telafi edecek yeni yol yöntemler bulmalı. DEM Parti'ye dönük bir takım önerilerde bulunduğunu söylüyor Sayın Sakık. Ama şeyi de çok açık net koyuyor. Herhangi bir gücün kimsenin payandası değil. DEM Parti'nin kendi bağımsız duruşu var diyor Selahattin Demirtaş. Önemliydi. Aynı şekilde Sırrı Sakık da Başak Demirtaş'ın adayı olması veya DEM Parti'nin İstanbul'da bir aday çıkarmasıyla ilgili tartışmalara cevap veriyor. İşte İmamoğlu kaybedebilir diyorlar. İşte AKP ile uzlaşma eğilimi var mı diye soruyorlar. Tepki gösteriyor. CHP'ye bu kadar yardım yaptık. İki seçimde CHP'yi sırtımızda taşıdık. Ancak CHP bize dönük, Kürtlere dönük saldırılara cılız bir tepki vermenin ötesine geçemedi diyor. İmamoğlu'nun kaybetmesi de bizim sorunumuz değil diyor Sırrı Sakık. O da önemliydi ve çok tartışıldı. Hala bugün de az önce yayına girmeden önce de takip ettiğim kadarıyla çok tartışıldı. Bu tartışmalarda ulusalcı, Kemalist çevreler özellikle Kürtleri yine ağır ifadelerle suçlamaya, haksız, mesnetsiz, bir parça da ahlaksız bir biçimde yargılamaya başladılar. Dediğim gibi dün de sizinle paylaşmıştım. Herhangi bir uzlaşma eğilimi ne iktidarla ne muhalefetle yok. Kürtler haklı olarak <clears throat> iki kötü arasında bir tercihte artık bulunmak istemiyorlar. Kendi siyasi ajandalarına uygun olarak kendi seçmenlerini de konsolide etme zorunluluğundan da kaynaklanarak, çünkü seçmenler açısından da bir sıkıntı olduğu anlaşıldı son seçimde ve seçmen tepkisi de çok yüksek. Aslında DEM Parti'nin aday çıkarmaması halinde bile seçmenlerin, Kürt seçmenlerin gönül rahatlığıyla gidip CHP'ye oy vermeleri de çok olası görünmüyor. Dolayısıyla DEM Parti ne karar verecek? Cuma günü açıklayacak. Fakat Sırrı Sakık'ın Demirtaş'la görüşmesi öyle zannediyorum ki DEM'deki iç gelişmelerle de alakalı. Bakalım bu son görüşmenin sonuçları ne olacak? DEM Parti Başak Demirtaş'ın ya da başka bir isim mi olacak konusunda görüş birliğiyle, bir uzlaşıyla karara varacak mı ve bunu Cuma günü duyuracak mı? Onu da bekliyor olacağız. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi bir akşam diliyorum. Bir ricam da var. Aslında bu konularda sizi yormak istemiyorum. Fakat kritik bir süreçten geçiyoruz. Biz de gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce bir takım değerlendirmelerde bulunuyor. Sizlerle paylaşıyoruz. Bunun ihtiyaç olduğunu düşünüyorum aslında. Benim açımdan da biraz zorlayıcı oluyor ama yine de en azından bu süreçte bir takım sorumluluklarımız var, yükümlülüklerimiz var. Mesleki, insani bir takım beklentiler de var bizden. Onları yerine getirmek için bu videoları yapıyorum. Sizlerden ricam bunların daha çok insana ulaşması için, bunların daha çok yayılması konusunda bir parça aktif olabilirseniz, bir parça daha destek sunabilirseniz iyi olur diye düşünüyorum. Şimdiye kadar gösterdiğiniz ilgiye ve desteğe de çok ama çok teşekkür ediyorum. Şev baş, bimînin xêr û xweşiyê de.